Buradan şarkı açıp eğleneceğiz tabii ki.
Ah!
Dokun bir kere daha. Evet, bu süslerimiz disko toplarımız. Bu Sıla Dündar'ın eseridir arkadaşlar. Tek tek hepsini masanın üstüne çıkıp el emeği göz nuru çık güzel güzel astı. Şu görmüş olduğunuz tablolardaki sanat eseri benim eserimdir. Şu üstündeki süslerden bahsediyorum.
Masamızı, masamızı tanıt. Arkadaşlarımıza özel masa hazırladık.
Evet, içeceklerimiz, cipslerimiz, çerezimiz, süper insanız. Gerçekten ne ararsan var. Kişi sayısına göre tam dolu bardaklarımız. Ve şapkalarımız Sıla Dündar'ın fikriydi.
Hepsini özel koydum. Hepsini özel.
Hepsi oturduğunda kafasına bir şapka takabilsin diye arkadaşım benim, canım arkadaşım, hepsinin yastığın kafasına takmış.
İyi yapmış mıyım?
İyi yapmışsın. <laughs> Evet, şimdi geldik zurnanın zor dediği yere.
Zurnanın yere. Hı.
<laughs> Her şey okey, güzel. Mert geldi mi?
Geldi.
Geldi. <laughs> Lan ne?
Gerçekten bağlandım ha.
Bizi izleyecek. Açıyorum. Merhabalar, hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi bir partileme mevzusu gerçekleşti.
<laughs> Biz biraz eğlendik.
Ben hiç eğlenmedim arkadaşlar. Çok gergin bir ortam. Ben ya <laughs> abim o görüntüleri izleyecek. Demeyecek mi sen ne yapıyorsun? Umarım.
Bizi bu videodan sonra görüşmeye devam eder.
Tek korkum bu yani.
Arkadaşlar çok gerginim. Bakmayın benim de böyle olduğuma.
Evet ya.
Ne yapmış onlar? Sena ile konuştun mu?
Sena'ya yazdım ama geliyoruz dedi.
Arkadaşlar bu arada böyle videoların devamını istiyorsanız şu anda kanala abone olmayı, video like atmayı unutmayın.
Alo. Kaç dakikaya? iki üç dakika tamam. Tamam. Hadi bay bay. iki üç dakikaya buradalar arkadaşlar. Geliyorlar.
iki üç dakikaya buradalar. Ay kaşınmaya başladım.
Yani büyük ihtimalle şu an otoparka giriyorlar gibi bir şey yani. O derece.
Hayır.
Evet. Hadi gelsin artık.
Gel, hazır bekliyorum.
E niye gelmiyor içeri? Ben de geleceğim. <laughs> Ya, ya bu çocuk...
Mert! Mert iyi misin?
Sen şaka mısın ya? Kim bağladı seni? İçeri bak.
Bu, bu ikisi beni bayılttılar.
Vallahi çağırırım. Arkadaşlardan iki tane çağırır seni çektiririm içeri.
Ahmet.
Mert'i biraz şuraya çekelim, Ahmet görsün ya, gel.
Ahmet. Ahmet. Beni bağladılar.
Abi <laughs> nasıl çekeceğiz?
Ahmet. Ahmet.
Olmaz.
Heh, böyle iyi, böyle görür onu.
Yardım eder misin? Ben şu an çok gerginim. Gerçekten çok gerginim çünkü bu görüntü karşısında birazcık kalp krizi geçireceğini hissediyorum. O kalbi bir duracak şöyle birkaç saniye boyunca. Özellikle o görüntüleri izledikten sonra ben de konuşmayacağını <laughs> düşünüyorum. Çünkü <laughs> çok fena bir ortam var şu an burada. Hepsi ama bizim arkadaşımız. Arkadaş.
Evet arkadaşlar.
Arkadaş sadece.
Arkadaşlar canımızı tehlikeye attık şu an. Şöyle yanaklarınızı seviyorum. Bizi koruyun. Bizi koruyun ne olur.
Gelmiyorlar mı ya? Hadi. Çok gerildim.
Evet ya hadi.
Hepimiz ayağa kalkabilir miyiz acaba?
Şarkı varmış gibi. Let's go.
Parti var dediler, geldik hadi. Hadi.
<laughs>
Geldi, geldi.
Kapı açıldığı gibi dans ediyoruz.
Patlama patlama açtık işte, kaç kere çalacağım.
Ben bunu çektim daha önce. Yaşadım yani.
Yok yok öyle bir şey değil, gel. Merak etme, gel sen.
Lan. Oğlum bu ne lan? Şey mi bu? Maide'nin altın günü mü? Kimin videosundayız?
Feride'nin tabii ki de.
Feride'nin mi bir de?
Evet.
Abi ben artık arkadaşlarımla rahat rahat kahve içmeye çıkamıyorum. Spora gidemiyorum. Ömer'im senle plan bile yapamıyorum, evden çıkıp yapamıyorum. Evimde böyle ölü, beyinsiz adamlar buluyorum.
Hiç beni kurtarmayacak mısın Ahmet?
Hayır oğlum, senin bu halinden memnunum şu an, görüyorsun beni zaten. Ne oluyor oğlum? Böyle organize bir şaka mı dönüyor bu evde bayağı?
Yukarı git istiyorsan.
Bekle, beni almadan gitme, beni almadan gitme. Bir ben baygınım bir.
Ne yaptılar?
Ahmet'im.
Bir şey söyleyeceğim. İşbirlikçi...
Ahmet'im.
Sen işbirlikçisin ve ben sana kızmayayım diye böyle bir şey yaptın değil mi?
Ben işbirlikçi değilim.
Amoş! Müzik lütfen!
Bana güven.
Bak vallahi çok sıkıldım. Kötü etkiliyor karakterimi.
Bana güven.
Üzülüyorum. Ne yapıyorsun? Ne olmuş? Ne oluyor ya? Ne yapacağız? Gel gel vallahi gel. Ha gel s***anı seversen gel. Lan gel oğlum vallahi gel lan.
Ahmet! Buraya gel.
Bir şey söyleyeceğim, bir de onları orada bırakalım. Ne oluyor oğlum? İçeride farklı bir ütopya var. Aptal mısın? Kapıyı açtım ve başka bir dünyaya... İki dakika bir şey konuşup... İki dakika bir şey konuşup geliyorum. İki dakika. Mal mısın? Kapıyı açtım ve başka bir yere ışınlandım ya. Kendi evime geldim. Burası ne? Bu Araplar ne? Zenciler ne yapıyor içeride? Zencilerle ne yapacağız biz? Deli misin sen Feride? Bunlar kim? Ha? Senin arkadaşların ne yapıyoruz?
Arkadaşlarımız.
Ne yapacağız?
Arkadaşlarımız eğlence. Senin için on parti düzenledim.
Ya ben vallahi gitmek istemiyorum içeri.
Gel alayım.
Kanka çocuklar bekliyor.
Oğlum bunlar kim? Çok utanıyorum. Salak mısınız? Ne yapacağız şimdi, içeri mi gireceğiz? Ya bu nasıl şaka gerizekalı?
İçeri girip onlarla dans edecek.
Ben sana böyle mi yaptım ya? Ben evine bunu cansız varlıklar doldurdum. İnsan kokmuş ya.
Ne düşünüyorsun Ahmet Can Dündar?
Düşünemiyorum ben. Beynimi nereye koydum bilmiyorum şu an. Merhaba arkadaşlar. Ben ne olduğunu ben bilmiyorum. Ben de bir anda geldim. Ne haber, nasılsın? Ne demem gerekiyor ki?
Sürprizimiz bu kadar değil Ahmet. Senin gözünü bantlamamız lazım ilk.
Dostum bir dakika böyle her şeyi...
Tamam tamam korkma korkma, kötü bir şey yok. Sürpriz.
Abi bir, bir kalbime bir dokun, yemin ederim. Şok oldum ya.
Hala da şokum.
Harbiden fena atıyor.
Gel gel. Tak bunu.
Ama abimi ortaya oturtalım gerçekten.
Şöyle bir ortaya açabilir miyiz?
Ya nasıl abini ortaya oturtuyorsun Sıla?
Hayır gel gel, kötü bir şey yapmıyoruz, gel.
Oturtalım, oturtalım.
Ya ben bu küçük resmi gördüm bir yerde.
Gel. Otur. Şöyle bir e,
Balonlarımız, balonlarımız.
Bir şey, bir şey... Ben...
Gözünü aç tamam.
Herkes, herkes Türkçe biliyor mu?
Biliyor, biliyor.
Ne yapacağız ya?
Bu olayı bundan beş yıl önce de yaşadım.
Ben de.
Çok korkuyorum.
Gerçekten kork bence yani.
Bence de.
Şu görüntü karşısında. Ne oluyoruz ya?
Ne diyor oğlum?
Ay açma!
Ne oluyor oğlum? Karabük marabük diyorlar lan.
Hayır açma! Ama ya otur şuraya.
Açma.
Ama açma kanka.
Ay obezsin.
Kapat lan şakayı.
Tak şunu. İnanamıyorum. Parmağım gitti şu anda.
Ahmet.
Hadi gençler soyunun.
Kucağında tam korkma.
Sen
Oğlum bir kanka senin adın ne?
Hayır. Öyle bir şey yok, öyle bir şey yok, otur.
Söyleyeceğim. Benim bu videodan sonra buradan taşınıyoruz Sıla ve adresimizi kimseyle paylaşmıyoruz.
Kelimeni öldü.
Nasıl yani?
Net.
Nasıl yani?
Sen, sana bile söylemeyeceğim adresi, yemekleri bile ben söyleyeceğim.
Sen misin benim tikimle ilgili şaka yapan?
Yani yok mu arkadaşlar şeftali...
Bekle.
Ama yani ayıp.
Açabilirsin Ahmet.
Hayır şunu kutlaması. Ama ama bakımını çıkartma. Ne olduğunu bilmiyorum.
Ne hissediyorsun Ahmet?
Ne olduğunu bilmiyorum.
Neden buradayız mesela?
Evimde otuz iki tane adam olmasından özür dilerim beyler ama memnun değilim, özür dilerim. Ne olacak şimdi?
Hepsi senin için geldi.
Allah, Allah razı olsun. O zaman burada hep beraber halı sahaya mı gidiyoruz?
En son
Gerçekten daha tatlıymış.
Yaparız.
Yani burada en mantıklı şey hep beraber toplanıp halı sahaya gitmek yani. Ama ben oynamayayım ama. Ben halı sahayı çözeyim, hep beraber gidelim.
üç milyonun kutlu olsun Ahmet Can Dündar.
Teşekkür ederim. İyi bir kutlama mı bilmiyorum ama kutlama mı bilmiyorum ama niyeti iyi.
Bence çok iyi. Çok iyi bir
Niyeti iyi.
Evet, Ahmet burada biraz hayatı sorgulamaya devam etsin
Hadi
Bunun ne bu?
arkadaşlar.
partiye devam edin.
Mert neden elleri kolları bağlıydı?
O burada bağlıydı az önce. Herkes onu biraz daha zannetti.
Beni, ben senden daha çok kışkırtıldım, ben anlamadım.
Çok fenaydı.
Hadi sen kızla parti ver.
Vallahi mı?
Hadi partileyin siz biraz.
Sen üç milyon partinin tadına çıkar.
İyi eğlenceler.
Görüşürüz.
Görüşürüz. İyi eğlenceler arkadaşlar.
Ver bir tane de bana ver kanka. Gülemiyorum ya.
Şaşır.
Al al. Buyurun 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 buyurun. Oğlum şey, ben meslek lisesinde okudum, oradaymış gibi hissettim kendimi. E ne yapacağız?
Bence hiç beklemediği bir şeydi.
Bayağı şok oldu. Bayağı.
Bak gerçekten
Bayağı eğleniyorlar içeride şu an. Ben anlamıyorum. Ne oluyor ki yani?
eğlensin, bırak, onun partisi zaten, onun için yaptık üç milyon kutlaması. Biz bence oraya girmeyelim zaten.
Biz oradaydık daha önce, az önce farkında mısın sen?
Sohbet, sohbet. Sen masör müsün? Hayır ya Sıla! Ya siktir git! Lan ben!
La diye bağırıyor.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Umarım ne oluyor?
Oğlum sen devam etsene ya arkadaş.
Lan beni niye yalnız bırakıyorsunuz?
<laughs>
Gelsenize!
Eğlensene.
Işıklı günleri görecek gel. Lan Sıla! Lan oğlum!
Soyun, soyun, soyun. Oğlum ödül lan üç milyon şeyi. Hediyesi.
Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik. Ahmet Can Dündar'a kışkırtma. Kışkırtma öyle olmaz.
Böyle olur.
Gördün mü?
Çocuklarla da bayağı iyi anlaştık. Çıkışta da halı sahaya gidiyoruz.
Gayet iyi ayarlandık.
Bu bir şaka değildi, ödüldü.
Ay!
İşte bu.
Neyse Ahmet'i daha çok konuşturmayalım.
Evet, evet, evet.
Konuşma sen. <laughs>
Eren gel burada bir konuşalım.
Hayır konuşamazsın. Konuşamazsın. Umarım videoyu beğenmişsiniz. Videoya like atmayı, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı
Ding dong.
unutmayın. Görüşmek üzere.
Bye bye.
Bizim ding dong'a çöktü ha. Sen ding dongçu oldun sen de ha.
Sana ne lan? Sana ne?
Allah için keserim. Hadi beyler, hadi halı sahaya beyler hadi.
Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yanımda Ahmet Can Dündar var. Bu videoda
Çok gerginim.
Niye abi niye ya? Bu kız sabahtan beri gergin arkadaşlar. Ben sebebini bilmiyorum ya.
ne bileyim ya, öyle gerildim anlık.
Vallahi benim keyfim çok yerinde çünkü tam kendi konfor alanımdayım.
Benim evde çekiyoruz arkadaşlar video.
Kendimi rahat hissediyorum.
Keyifler gıcır.
Hatunum çıtır.
Arkadaşlar bugün Ahmoş bana önümüzde görmüş olduğunuz makyaj malzemelerinden sadece on tanesini kullanarak beni davete hazırlayacak. Ama bilemezsin.
Hangi davet? Bunu hiç konuşmadık.
<laughs> Bilme.
Bilemezsin.
Elimde görmüş olduğunuz bu göz bandıyla Ahmoş'un gözlerini kapatacağız.
Ahmoş kadar başına harbi taş düşsün.
Ama sen de karar ver. Ahmoş mu Ahmetcan mı?
Ahmet, A C'de Ahmetcan Dündar. Üçünden biri.
Anket yapacağım. Ahmoş.
Gece on ikiden sonra A C'de, öncesinde Ahmet, arada bir Ahmetcan Dündar.
Tamam, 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 tamam. Bak anket yapacağım.
Ya hayır, istemiyorum.
Ahmoş misin istemiyorum bana ya.
Ahmoş'u koyacağım.
İstemiyorum.
Ahmetcan'ı koyacağım.
Aa, bu konuşmadan sonra bu anketi açarsan zaten herkes bana...
Bir de A C D'yi koyacağım.
Şerefsizlik puşluk olsun diye Ahmoş'u seçer.
Ya Ahmoş ol, ne olacak yani?
Allah Allah. Tamam Ferit. Tamam Ferit.
De ne yapayım Ferit, de ne yapayım yani?
Ferdi.
De.
Kadıoğlu.
De.
Ferido. Tamam hadi başlayalım artık, ver bakalım şunu.
Şimdi hazır mısın Ahmet? İlk olarak bir bak bir şöyle. Neyi eline alacaksın? Ay pardon. Neyi eline alacaksın bir bak.
Hayır, istediğim her şey.
Rastgele eline atacaksın, sonra beni iğrenç çıkaracaksın buradan.
Beni az önce tırnakladı bu arada.
Pardon dedim ama. <laughs> Pardon.
Pardonlar çıkalı eşekler çoğaldı.
Bana eşek mi diyorsun yani sen?
Ben hiçbir şey hesaba katmak istemiyorum. Takacağım ve rastgele makyaj yapacağım. Seni hiç alakadar etmez.
Çok korkuyorum ya. Çok korkuyorum ya.
Beni bu videoya çağırırken sen bunun böyle olacağını tahmin etmen lazımdı. Yandım.
Ben şimdi şey yapmadım ama Ahmet.
Yok ötesi beresi leresi.
Dün gece gördüm rüya olma.
Evet.
Yüzüme hiçbir şey sürmedim. Nemlendirici bile.
Şu suyu muyu al benim önümden de bunu dökmeyeyim.
üç iki bir diyeceğim Ahmet, başlayacaksın. Sadece on adet makyaj malzemesi kullanabilirsin.
Evet.
Ne aldığını ben söylesem mi sana acaba?
Ee, bu seni hiç alakadar etmez.
Söyleyeyim ama yani gelip de fondöteni dudağıma sürme.
Aa, ben hiç yapar mıyım öyle şeyler? Kadir sen gördün mü kanka böyle hatalarımı?
Yapmaz.
Tamam, söylemeyeceğim.
Mesela şununla başlamak istiyorum.
İki tane aldın.
Oh shit!
Başla.
Birinci makyaj malzemem bu arkadaşlar. Adını bilmediğim marka, her yerde bulabilirsiniz. Story'den link bırakırım büyük ihtimal.
Ama bir şey söylemek istiyorum Ahmet.
Efendim?
O dolgunlaştırıcı etkisi veren lip gloss.
Oo.
Gloss mu bu?
Tamam, nasıl açılıyor?
Evet, acı acı. Acı.
Oo! Sevdim bu işi. Dökülme ihtimali var mı?
Yok, dökülme ihtimali yok.
Şöyle doğru mu açıyorum?
Doğru açıyorsun.
Bir yönlendir be kadın be.
<laughs>
Yolda karşıdan karşıya geçsem böyle mi yapacaksın bana?
Bekle ben saçlarımı tokalayayım önlerini. Sen öküzlük yapma.
Sıradaki makyaj malzemem şu olabilir mi? Yedin mi kanka?
İğrenç misin? <laughs> Hadi. Yandım ben ya.
Getir kafanı bakalım.
Of.
Buralar dudaklar değil mi? İnşallah öyledir. Şöyle biraz kafayı çevir.
Tamam, sana geliyorum.
Ama bu...
<laughs> Ahmet!
Heh. Dur be kızım be.
Sakın bak onu dilime falan değirme.
Dilinin ne işi var?
Yanarım.
Dilinin ne işi var ben senin makyaj yapayım.
Burada yanarım, tamam mı? Yutmamam lazım onu.
Oynaşma kız.
Bir dakika, ben konuşmadan nasıl yapacağım? <laughs> Hemen sür şunu.
Make-up artistinin işine bir daha karış.
Yanacağım, yanacağım.
Make-up artistinin işine bir daha karışma, tamam mı?
Sen make-up artisti değilsin.
Bu yeter.
Çok kötü, çok kötü.
Ben
Çok kötü, çok kötü.
Ben birinci ürünümü bence güzel kullandım. Sence? On üzerinden puan ver.
Sıfır. Dudağıma bak. <laughs> Sürmedin ki.
Dolgunlaşmadı mı? Yandı mı dudağın?
Ahmet hiç belli değil.
Ciddi misin kanka? Gel bakalım buraya. Seni gidi Feroş. Gel gel gel.
Dudağıma sürüyorsun Ahmet. Yüzümü yakma.
Oldu mu? He? Konuş lan, yaşıyor mu lan? Biraz daha mı? Bu iki dudağın arası. Dur. Dur. Sabit dur.